Evet, şimdi çok geçmiş olsun. Sizi 2015 yılında değil mi?
Evet.
Prostat ameliyatı yaptık sizi.
Şubat ayı.
2015 Şubat. Şimdi bu size yaptığımız prostat ameliyatı normal plazma kinetik kapalı bir prostat ameliyatı. Ama bir özelliği var. Şubat 2015 o zaman bekardınız ve bu prostat ameliyatlarından sonra meninin dışarı gelmemesi olasılığı olduğu için insanlar prostat ameliyatını mümkün olduğunca bekar hastalara yapmayız veya çok erteleriz.
Evet.
Ben de size meniyi koruyacak şekilde bu ameliyatı yapabiliriz diye söylemiştim. Ameliyat öncesi sizin idrar yapma şikayetleriniz nasıldı?
Yani çok sıkıntılı bir süreç yaşıyordum. Hatta siz biliyorsunuz ben sizin uzun yıllardır hastanızdım.
Evet. Evet. Yıllarca takip ettik değil mi?
Yıllarca takip ettik. Artık dayanılacak gibi noktaya gelmemiz. Hatta idrarda artık hafif hafif kan da görünmeye başlayınca siz ameliyat olmamın gerektiğini söylediniz.
Kan da vardı.
Ben de size hocam ben bekarım, çocuğum yok.
Evet.
Bu işte duyduğumuz hikayeler beni biraz rahatsız ediyor dedim.
Evet.
Nasıl olacağını söylediniz. Siz de bu yöntemi söylediniz ve tıraşlama yöntemi.
Evet.
Yani bilmiyorum doğru mu?
Evet. Yani mesane burada yaptığımız şey aslında prostat iki tane bademcik gibi kısmın büyümesi, bir de orta lob dediğimiz bunların arkasında sanki küçük dil gibi bir kısmın çok büyümesi. Biz şimdi sadece o arkadaki mesane içine büyüyen orta lob dediğimiz küçük dil gibi kısmı alırsak, yan taraflara, bademciklere dokunmazsak meni normal yoldan çıkar. Çünkü meninin çıktığı yer hemen bu bademciklerin daha ilerisinde. Meni dışarı giderken geriye mesane kaçışını bunlar durduruyor. Ve ama idrar yapmayı bunlar çok fazla engellemiyor. Tam bir prostat ameliyatı kadar faydalı olmayabilir akım açısından. Nasıl akım tazyiniz?
Eski haline göre, ameliyattan önceki haline göre çok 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 iyi.
Evet.
Bu yıl şu an 2021'in sonları.
Evet.
Hiçbir şikayetim yok.
Evet.
Asıl iyi tarafı menimin çok sağlıklı boşalması.
O normal geliyor. Evet.
Bu çünkü bizim erkeklerde biliyorsun bu çok değerli. Ben çok memnunum bu ameliyattan.
Evet. Bazen prostat hastalarının cinsel fonksiyonlarında da böyle gerileme oluyor. Sizde öyle bir şey yaşanmış mıydı?
Yok hiç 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 hiç.
Öyle bir şey yaşanmamıştı. Yani ameliyat sonrası da yaşanmadı böyle bir şey.
Hiçbir şey yaşamadım. Yani çok kısa zamanda cinsel hayatıma geri döndüm yani.
Cinsellik açısından iyisiniz. Güzel. Peki öncesinde sizin o zamanlar işte 55'li yaşlar civarındaydınız. Tuvalete mesela çok sık mı gidiyordunuz? Neydi şikayet?
Çok sık. Çok sık ya bir de mesaneyi boşaltamıyordum. Yani asıl problem o.
Boşaltamadığınızı hissediyordunuz.
Sık gitmek problem değil. Boşaltamamak problem.
Ya burada bir de şöyle bir problem var. Mesane bozuluyor. Yani o prostata karşı kendini kasmaya çalışan mesane karşısında engel var. Uğraştıkça yıllar sonra biz 65 yaşında bir ameliyat yaptığımız zaman bakıyoruz ki mesane çok kötü hale gelmiş. Hastaya diyoruz ki niye bu zamana kadar çözmediniz? Ne yapayım? İlaçlar verdiler. Doktorlara söyledim işte bu yaşta yapmayalım, daha ileride yapalım, bir zarar vermeyelim şeklinde.
Şimdi bu yöntem gerçekten benim işte neredeyse 6 sene olmuş, belki 10 senedir uyguladığım ve yine de demişimdir ki geri kaçma ihtimali belki %1, %2 de olsa var. Bunun garantisini almışımdır. Çünkü bir kez başıma geldi. Hani 100 tane bu ameliyattan yaptıysam bir hastamda, o da çok yakın arkadaşım, gelmiyor meni. Çocuğun da Allah'tan onun 3 çocuğu var ve yani gelse daha bir şey fark ediyor mu? Prostat ameliyatı yaptığımız hastalarda normal prostat ameliyatı gelmeyenler diyorlar ki ya hayır, hayatımız normal devam ediyor. Sadece kuru sıkı ateş etme deriz. Dışarıya meni gelmiyor. Onun da çok bir önemi yok belki ama çocuğu olmayanlar için özellikle bu yöntem şart. Yeni bir teknoloji gelişti. Su buharı teknolojisi. Şimdi belki sizin ileride o bademcik gibi bıraktığımız dokular büyürse şu anda çok enteresan bir yöntem gelişti. Sıcak su buharını prostatın içine bir iğneyle 9 saniye boyunca o bir tarafa, 9 saniye buraya, yani 18 saniyede su buharını vereceğiz. Ve o loblar sünecek, ufalacak.
Eski hali. Süper.
Bu teknolojiyi yıllardır bekliyorduk. Rezüm dediğimiz bir teknoloji şimdi. Şimdi çıktı. Ama sizin o orta lob ilk başta aldığımız yer için çok güzel değil aslında. Ama oraya da verilebiliyor. Belki o zaman şu anda olsa size belki o yöntemi yapabilirdik. Ama bizim orta lobu alma yöntemimizde de gayet memnunsunuz gördüğüm kadarıyla.
Şöyle diyeyim hocam, o hiç unutmuyorum. Ya bu seni uzun bir zaman diliminde idare edecek. Ama inan bana 10 sene sonra çok farklı teknolojiler çıkacak. Bu ameliyatlar çok daha kolay olacak. Demek ki 7 senede olayı çözmüşler yani.
Evet, bekliyorduk yani bunu uzun zamandır bekliyorduk. İşte yöntem çıktı 1-2 sene önce. Ya dedik acaba işe yarar mı yaramaz mı sıcak su buharı. Ama şimdi iyi sonuçlar geliyor. Ondan sonra ve biz de hastanemizde aldığı cihazı görmeye başladık sonuçları. Şeye göre biraz daha iyileşmesi uzun çünkü dokuyu almıyorsunuz. O dokunun sıcak suyla çürümesini bekliyorsunuz. Ölmesini, çürümesini. Belki sizin kaç günde rahatlama olmuştu ameliyat sonrası hatırlıyor musunuz? Çünkü onda da bir doku kestiğimiz için.
Yani o başta şunu söylemiştiniz. Klasik ameliyatlara göre iyileşme sürecinin biraz daha uzun olacağını.
Evet.
Ama yani çok uzun, bayağı bir zaman geçti. Ama bir hafta 10 gün içerisinde, bir hafta içinde normal hayata döndüm.
Evet.
2 veya 3 hafta içerisinde cinsel fonksiyonlarımda geri dönebildim yani.
Fonksiyonlara da geri döndünüz. Yani onun da iyileşmesi yine belki bir hafta 10 gün, bazen bir ay mühlet veririz normal prostat ameliyatlarında da. Bu rezüm teknolojisinde de yine böyle bir iki hafta, 3 hafta o dokuların, çünkü prostatın içindeki kanal aynen duruyor. Hiç açmıyoruz. Sadece içeri iğne sokup prostatı buharlaştırıyor. Yani sıcak suyla öldürüyoruz.
Evet, alan gelişiyor.
Ölen dokuların bir ölüp vücudun onu yemesi, yok etmesi bir zaman alıyor. Ama onda da bir 2-3 hafta biraz zahmetli olabilir. Sonrasında normal hayata dönülüyor.
İnşallah gerek kalmaz. Size şu halinizle gerek kalma ihtimali ileride böyle bir şeye belki bir 10 sene sonra belki bir %30-50.
10 sene sonra farklı bir teknoloji çıkar.
<laughs> O zamana da yeni bir şey daha çıkar.
Daha da kısalır o <laughs> zaman.
Evet. Hadi geçmiş olsun diyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.